Merhaba çocuklar. Umarım düne göre bugün daha iyisinizdir. Dün bölme işlemine giriş konusuna başlamıştık. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz ardışık çıkarma ile bölme yapma çocuklar. Ama önce bazı hatırlatmalar yapacağım size. Ondan sonra da konumuzu işlemeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ilk olarak biz sizinle toplama işlemine başladık ve toplama işleminin işaretini hatırlıyorsanız artı işaretiydi. Daha sonra çıkarma işlemine başladık ve çıkarma işleminde de eksi işaretini kullandık. Ardından çarpma işlemini öğrendik ve çarpma işleminin de işaretinin çarpı olduğunu öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi bölmeye ve bölme işleminin işaretini de hemen size göstermek istiyorum. Bölme işleminin işareti çocuklar işte bu. Şimdi biz bölme işaretinin nasıl olduğunu da gördükten sonra sizlerle bugün konumuz olan ardışık çıkarma ile bölme işleminin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şimdi dün sizinle bölme işleminin aslında bir paylaştırma olduğunu öğrenmiştik. Biz yine paylaştırma işlemi yapacağız. Ama paylaştırma işlemini yaparken çıkarma işleminden yararlanacağız. İlk örneğimize hep birlikte bakalım. 8 tane papatyayı 2 kişiye ardışık çıkarma yaparak paylaştıralım. Çocuklar, burada 8 tane papatya olduğunu ve 2 kişiye paylaştırmamız gerektiğini görüyoruz. O zaman ben burada şunu yapıyorum. Önce bölme işlemini işaretini kullanarak nasıl yazıldığını size göstereyim. 8 bölü 2. Ben 8 tane papatyayı 2 kişiye paylaştıracağım. Yani 8'i 2'ye böleceğim. Bunun sonucunun kaç olduğunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz. Bunu çıkarma işlemi yaparak başlayalım çocuklar yapmaya. Önce 8 tane papatyamdan 2 kişiye birer tane papatya verdiğimde benim geriye 6 tane papatyam kalır. Bu benim birinci işlemim. Daha sonra kalan 6 tane papatyadan yine 2 kişiye birer tane verdiğimde Geriye 4 tane papatya kalır. Bu benim yaptığım ikinci işlemdi. Devam ediyoruz. Kalan 4 tane papatyamızdan yine 2 kişiye birer tane papatya verdiğimizde artık geriye 2 tane papatya kalır. Bu bizim üçüncü işlemimizdi. Dün de öğrenmiştik. Bölmek yani paylaştırmak hiç nesne kalmayana kadar devam edecek. Bizi son 2 tane papatyamız kaldı. Bunları da paylaştıralım. 2 kişiye birer tane <clears throat> papatya verdiğimizde artık geriye hiç papatyamız kalmadı. Biz paylaştırma işlemini gördüğünüz gibi çıkarma işleminden yararlanarak yaptık. Ve biz bu paylaştırma işlemini gördüğünüz gibi 4 tane işlemle yaptık. O zaman çıkarmayla bölme arasındaki ilişkinin ne olduğunu sanırım anlamışsınızdır. 8 tane papatyayı 2 kişiye eşit olarak paylaştırmak istersem ben tam 4 kere çıkarma işlemi yapıyorum. O zaman cevabımı hemen buradan alıyorum ve yerine yazıyorum. 8 bölü 2 eşittir 4 çocuklar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay ve oldukça da eğlenceli bir işlem. Hemen ikinci işlemimize geçelim. Bu sefer 12 tane misketimiz var ve bu 12 tane misketi 4 kişiye çıkarma yaparak paylaştıracağız. Önce bunu bölme işlemiyle nasıl yazıyorduk gösterelim. 12 tane misketi 4 kişiye paylaştıracağım. Yani 12'yi 4'e böleceğim. Şimdi birinci işlemimde 12 tane misketi 4 kişiye birer birer paylaştırmak isteyeceğim. 1, 2, 3, 4. O zaman 4'ü çıkardım. Geriye 8 tane misket kaldı. Devam ediyorum. Bu 8 tane misketimden yine 4 kişiye birer tane verdiğimde 8 tane misketten 4 misket çıktı. Geriye 4 misket kaldı. Bu benim ikinci işlemimdi. Misketim olduğuna göre çıkarma işlemi yapmaya devam edeceğim. Benim 4 kişiye yine birer tane misket verdiğimde, yani 4'ten kalan 4 misketi çıkarttığımda gördüğünüz gibi artık daha fazla misket kalmadı. Misketlerim bitti ve bu da benim üçüncü işlemimdi. O zaman yine işlemin sonucunu yerine yazalım.
12 tane misketi 4 kişiye paylaştırmak istediğimde ben 3 tane çıkarma işlemi yaptım. O zaman bunu hemen yerine yazabilirim. 12'yi 4'e böldüğümde cevap 3'tür. Yani hepsinde 3'er tane misket olur. Çocuklar, şimdi burada şekillerle yaptığımız çıkarma işlemini bir de sadece yazarak yapalım istiyorum sizinle. Örneğin 15'i 5'e bölelim. 15'i 5'e böldüğümüzde cevabın ne olduğunu biz yine çıkarma işlemiyle yapalım. Ne yapacağız? 15'ten önce 5'i çıkarıyorum. Cevap 10. Bu benim birinci işlemim. Nereye kadar devam edeceğim? 0'a kadar, yani kalanın 0 olduğunu bulana kadar devam edeceğim. 10'dan yine 5'i çıkarttım. 5 kaldı. Bu benim ikinci işlemim. Devam ediyorum. En son 5 kalmıştı. Yine 5'i çıkarttım. İşte 0'a ulaştım. Bu benim üçüncü işlemimdi. O zaman cevabı yazıyorum yerine. 15'i 5'e bölersem cevap 3'müş. Devam edelim. Bu sefer de 9'u 3'e bölelim. Ve bunu yine ardışık çıkarma işlemi yaparak bulalım. Ne yapıyorum çocuklar? 9'dan 3'ü çıkarıyorum. 6 kaldı. Bu benim birinci işlemim. Devam ediyorum. 6'dan 3'ü çıkarttım. 3 kaldı. Bu benim ikinci işlemim. Devam ediyorum. 3'ten 3'ü çıkarttım. 0 kaldı. Bu da benim üçüncü işlemimdi. Yine bunu alıyorum ve yerine yazıyorum. Ne demek oldu çocuklar? 9'u 3'e böldüğümde cevap 3'müş. Gördüğünüz gibi oldukça eğlenceli bir konu. Şimdilik bu kadar. Bununla ilgili ödevleri hazırladım. Ödevleri de yine hem WhatsApp grubundan hem de EBA'dan paylaşacağım. Dilediğiniz yerden alıp yapabilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.